Evet dostlarım, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlere BORALO MOD V2'yi tanıtacağım. Bildiğiniz gibi bu modun V1'ini yapmıştık. Ve V1'de beğenildi bayağı. Ben de bu yüzden V2'sini yaptım. Bayağı bir skin ekledim ama eşya ekleyemedim. Dostlarım, sizden bir ricam var. Yani şu modları, BORALO modu yapan, yani izleyenlerim arasında BORALO modu daha önce yapan varsa şu eşyaların dokularını bulamıyorum. Bakın bunları bile zar zor buldum. 2 gün uğraştım bu dokuları bulmaya. Zaten hepsi de neredeyse çakma zaten. Dokuları bulamıyorum. Bu yüzden eşya ekleyemiyorum. Ama en azından skin ekleyebiliyorum. Bu da bir şey. O zaman şimdi direkt Survival'a geçerek başlayalım. Şimdi Survival'a geçtik. Şimdi önce eşyalardan başlayalım. Bakın bu eşya Codman Sword. Codman'in kılıcı bu. Böyle hasarı ise 9. Şöyle vurayım. Gördüğünüz gibi. Böyle bir şey. Şimdi bunu yerine koyalım. Diğer bir eşyamız 4 multitool. Bu da toprak multitool. Lan. Tamamdır dostlar. Void multitool eklemeyi unutmuşum da. Bu da bakın dostlarım, bildiğiniz 4 multitool. Bobby'nin oluşturduğu bir şey bu. 40 saldırı hasarı var toplam. Bu da böyle. Bunu koyalım. Burada da klasik Void Multitool var. Bunun da aynı şekilde 40 hasarı var. Bu da böyle bir şey. Bu Fonot'un şeyi, baltası ama biz bunu yapmayı beceremedim yani. Hem bulamadım hem de çizimi bu kadar oldu. Bu Stone Converter bildiğiniz 10 saldırı hasarlı. Bu bir şey taş yapmıyor ama. Burada Stun Gun var. Bu Boral da vardı vallahi, ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Bu da klasik Void Sword 12 vuran. Bu normal bir kılıç. Şimdi gelelim skinlere. Şimdi bakın burada 5 23 13 var. Bu elinizde böyle gözüküyor. 5 23 13 böyle. Şimdi bakın burada da Biyor var. Biyor da böyle gözüküyor. Şimdi şuradan gelelim.
Heh, tamam. Şunu yerine koyalım. Burada Bobby 1545'in tişörtlü hali var. Önceki videoda Katerina ve Boralo'nun tişörtlerini göstermiştim sadece. Eğer dedim beğenirseniz, isterseniz ben diğer karakterleri de yaparım dedim. Bu V2'de de Bobby'nin iki tane tişörtlerini yaptık. Yani yaptık derken.
Bu reklamı son görüşün olsun. Vodafone Free sonu.
Burada Bobby'nin toprak hali var. Toprağa dönüşmüş Bobby. Bu arada modlar tekrardan güncel sürüme çekildi. Normalde 1.21.124'tü. Minecraft güncellenince modları da en yeni sürüme 1.21.130'a çektik. Ama bu yeni sürümde kollarınızı vuramıyorsunuz böyle. Bu çok sıkıntı. Sadece bende mi var yoksa bilmiyorum ama. Bu da Bobby'nin siyah tişörtlü hali, bakın. Şöyle. Siyah tişörtlü Bobby. Şunu da yerine koyalım. Burada Entity 303 var. Allah. Burada Elarkos var. Bu da böyle. Çok uzun geçmeyeceğim buraları ya. Vayne 1545 var. Burada Hoodie var. Hoodie efsanesi. White Rex efsanesi var. Ondan sonra Void'lar efsanesi var. Void'lar gel. Void'lar. Burada Yüce Usta var. Böyle. Insane var. Divior var. Kolar var. Kolar efsanesi. Böyle. Brianna var. Böyle. Burada da Enigma var. Böyleydi. Evet, bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.